Her yerde gördüğümüz aile buketi var ya, onu yapıyoruz. Önce tabii ki de eşimi davet ettim. Mavi renk seçtik ve bir şey yaptı, çok tatlı. Ama <laughs> çiçeği niye böyle? <laughs> Ben insana benziyor. Neyse, Meryoş'u da davet ettim. Böyle bir şey çizdi, minnoş minnoş. Aynı babası gibi aynı şey yapmış. Bir yaşındaki oğlumu davet ettim. Tabii ki de yardım ettim. Bu şey de çok tatlı ya. Tabii ki de yardım ettim ama o tutmuş oldu yani. Şimdi ben de geldim, böyle kendime güzel bir çiçek çizmek istedim yani. Çok tatlı dört kişiyiz ama ama ön hikayesi bitmedi tabii ki de. Video yaparken son anda fark ettim. Güzelce kestim kenarını. Aslında tüm videolarımda çok mutlu görünsem de şeyleri saklıyorum. Belli etmek istemiyorum çünkü burada video çekerken çok çok değişik bir insan oluyorum. Mutlu oluyorum. Anne olsam bile yine de böyle tatlı şeyler çekiyorum. Ama artık mutsuz bir anne değilim ya. Çok mutluyum. Çok şükür. Çok güzel oldu. Kestim, yerleştirdim ve kızımı unuttum. Yanımızda olmasa bile ben çiçek çizmek istemedim ama kelebek çizmek istedim. Melek olduğu için böyle daha çok güzel olmadı mı? Gerçekten.